Piyasalarda nasıl bir hava var? Daha sonra değerlendirmeyi alacağız. Tabii içeride Merkez Bankası'nın sıkılaştırması, 2 puana ulaşan sıkılaştırma adımlarının devam etmesi, ortalama maliyetinin %10.30'a çıkması, yükselmesi. Diğer taraftan dışarıda Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın söylemleri biraz piyasaları geriyor. Diğer taraftan Avrupa'da siyasi belirsizlik var. Çin'in döviz rezervlerinde düşüş var. O da üst üste 7. ayda düştü. Bu da piyasalar açısından.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Serdar Bey. Aslında tabii bugünkü hareketin kaynağına baktığımızda daha çok doların dünyada belki birkaç günlük aranın ardından tepki verdiğini görüyoruz Serdar. Özellikle dolar endeksi tarafında yüzün altına gelen hareketin arkasından bugün tekrar yüzün üzerine çıkan, burada tutunmak isteyen bir tablo söz konusu. Gerek Avrupa'dan gelen diğer veriler, Çin'le ilgili biraz önce bahsetmiş olduğun konu. Bu anlamda baktığımızda doları dünyada biraz tepkiye yönelik yönlendiren bir hareket içinde olduğunu görüyoruz. Bize de ifade etmiş olduğun gibi 3.68, 3.66 görüldükten sonra gelen bu tepki normal diyoruz. Şimdi 3.70'lerin üzerine kalıcı olacak mı? Bunu izlemekte fayda var. Bunun için de 3.72, 50, 3.73 bu bölge üzerinde eğer günlük kapanışlar görecek olursak kısa vadede doların düşüşü bitti. Biraz daha yatay banda girebilir diyebiliriz ama şu anki tablo bunun için biraz daha erken olduğunu gösteriyor. Yani tekrar doların dünyada belki birkaç gün içinde gerileme moduna, gerileme trendine girme ihtimali söz konusu. Bizde de tekrar 3.70'lerin altı belki birkaç gün sonra tekrar konuşabiliriz. Hatta 3.66'lar bu noktada önemli, 3.66, 3.68 bölgesi önemli bir bölgeydi, destekti. Bunun altında eğer bir gerileme kapanış hareketi görecek olursak hafta sonuna doğru bu anlamda TL'nin biraz daha güçleneceği bir süreç görebiliriz. Evet Serdar, aslında son 4 yıla bakıyoruz. Son 4 yılda genelde yıl sonundan itibaren oluşan bir yükseliş hareketi Şubat'ın son haftasına kadar, ortasına kadar devam eden bir hareketi tekrarını görüyoruz. 2014, 2015, 2016 ve 2017'de. Ortalama yükselişlerin %25'in üzerine çıktığını gördük. Son yükselişe baktığımızda 2 aylık süreçte Borsa İstanbul %24'ün üzerinde yükseldi. Bunların kar realizasyonlarının ortalama düzeltmesi %9'a ulaştığını görüyoruz. Bu da bize 80-90 bine yaklaştığımız noktada son 4,5 yılında düşüş trendlerin geçtiği bölgesi olması sebebiyle direnç olarak karşımıza çıktı. İlk etapta 84-83 bölgesi, arkasından 80 binleri konuşuyor olabiliriz ama tabii 84-83 bölgesini izlemek gerekecek. 87 seviyesi altındaki kapanışların oluşması halinde bu da geçmiş 4 yılda oluşan kar realizasyonlarının tekrarı şeklinde karşımıza çıkabilir Serdar. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Serdar.
Gördük. Son yükselişe baktığımızda 2 aylık süreçte Borsa İstanbul %24'ün üzerinde yükseldi. Bunların kar realizasyonlarının ortalama düzeltmesi %9'a ulaştığını görüyoruz. Bu da bize 80, 90 bine yaklaştığımız noktada son 4,5 yılında düşüş trendlerin geçtiği bölgesi olması sebebiyle direnç olarak karşımıza çıktı. İlk etapta 84-83 bölgesi, arkasından 80 binleri konuşuyor olabiliriz ama tabii 84-83 bölgesini izlemek gerekecek. 87 seviyesi altındaki kapanışların oluşması halinde bu da geçmiş 4 yılda oluşan kar realizasyonlarının tekrarı şeklinde karşımıza çıkabilir Serdar.
Çok teşekkürler. Işık FX Araştırma Direktörü Halil Recber telefon hattımızdaydı. Hem dolarda hem de borsadaki hareketliliği değerlendirdik. Dolar tarafında bir miktar yükseliş var. Dün 3.66'ya kadar geldi. Bugün 3.70'in üzerine attı kendini. Borsa İstanbul'da 76 binden 89 bine hızlı bir yükseliş, ardından gelen kar realizasyonuyla 87 bin seviyesinde işlem gördüğünü söylüyoruz. Şimdi iç piyasayı canlandırmak için ve özellikle konut satışlarını arttırmak için kampanyalar devam ediyor. Bununla ilgili haberimizle devam edeceğiz. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın başlattığı konutta kampanya seferberliği 5 günde 750 aileyi ev sahibi yaptı. İlk kampanya seferberliğini 15 Temmuz darbe girişimi sonrası yapan Emlak Konut ikinci seferberliğine 1 Şubat'ta başlamıştı. Kampanyayla ev alacak vatandaşın peşinatı %20'den %5'e çekilmiş. Türkiye'de ilk kez 240 ay yani 20 yıl vadeli konut satışı yapılmasının önü açılmıştı. Konut alıcısı tarafından yoğun ilgi